Merhaba emekçi halkımız, bugün yirmi dokuz Şubat günün haberleriyle karşınızdayız. Almanya'da yüz yirmi dokuz komitesinin başlatmış olduğu süresiz açlık grevi direnişinde Lena Eleni Açıkgöz iki yüz otuz üçüncü gününde. Oturum hak-, haklarının gaspına karşı başlatılan direniş iki yüz yetmiş altıncı haftasında. Türkiye haberlerine gelirsek, Çorlu tren katliamı davasında yeni yine karar çıkmadı. Katledilenlerden Oğuz Arda Sel'in annesi Mısra Öz diyor ki, hiçbirinizden korkmuyorum. Muz Cumhuriyeti'ne çevirdiniz ülkeyi. Sarayın soytarısı deyince hemen gel bunu al demesini biliyorlar. Soytarı bile hafif kalıyor. Hepsi dal kavuk. Antalya Körfezi'nde tsunami riskinin olduğunu ve olası bir depremde doğu yakasının sulara gömülebileceğini söyleyen Profesör Doktor Naci Görür, gökdelen dikmek yerine risk haritaları çıkarılmalı dedi. Dünya haberlerine gelirsek sevgili seyirciler, Almanya'da seksen kişi Brandenburg eyaletindeki Grünheide'de bulunan Tesla fabrikasının genişletilmesine karşı yakınındaki bir orman parçasını işgal etti. Eylemciler yetkilileri Tesla'yı ve yerel eyalet federal yetkilileri uyardı. Polis sabah saatlerinde olay yerindeydi. otuz yıldır yer altında olan Kızıl Ordu fraksiyonu R A F üyesi Daniela Klette Alman polisi tarafından Almanya'nın başkenti Berlin'de bir apartman dairesinde bulundu. Zırhlı bir araç ve helikopter eşliğinde Bremen'e götürüldükten sonra çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Ayrıca dün akşam, e, tekrar evi arandı ve, e, evinde, e, bir el bombası ve silahlar bulundu. Güney Kore'de hükümetin tıp fakültesi öğrencilerinin sayısının arttırılması kararını eğitim niteliğinin azalacağını savunarak protesto eden yaklaşık dokuz bin stajyer doktor istifa etti. Ülkede toplam on üç bin stajyer doktor bulunmakta. Geçtiğimiz günlerde pazar ve salı akşamları kimliği belirsiz kişiler Berlin kuzeyindeki A yüz on bir otoyolunda araçlara taş attı. Polis şimdi taş atanların kimliklerini tespit edebildi. Berlin'de yine çatışma yaşandı. Failin izine yine rastlanmadı. Yine ağır silahlı polis Kreuzberg'deki şehir hastanesinin güvenliğini sağlamak zorunda kaldı. Çarşamba akşamı saat dokuz kırk beş sularında Oranienstrasse'deki Shell istasyonunda çatışma yaşandı. Bir adam ağır yaralandı ancak tanıklara göre ambulansa kadar kendi başına yürüyebildi. Benzin istasyonundan Lobeckstrasse'ye kadar uzanan caddede yaklaşık elli metre uzunluğunda bir kan izi görüldü. Evet sevgili seyirciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.